Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Yeni Bosna Bahçelievler Wedding World AVM'den sesleniyoruz. Tuna Gelinlik ve Moda Evi'ne konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Selma Çakçı ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Selma Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selma Hanım, burada bulunmaktan çok çok mutluyuz. Çünkü güzel İstanbul'umuza bir mekan daha katılmış durumda. Wedding World olarak burada AVM olarak hizmet vermektesiniz bizlere, değil mi?
Evet.
AVM'nin içindeyiz.
Evet, teşekkür ederim.
Birçok branşı aynı anda barındıran bir AVM'ye dönüştü. İnşallah önümüzdeki aylardaki yıl bile demiyorum, daha da ilerleyerek bizlerle olacak.
İnşallah.
Çünkü burada aynı şekilde aynı anda birçok ihtiyacı, özellikle gelinlik sektörü anlamında gelinlikten abiyeye, onu ilgilendiren ayakkabıdan işte bir düğün salonuna kadar burada her şey aynı çatı altında mevcut.
Evet.
Gelin adaylarına duyurulur diyoruz burada.
Tabii.
Çünkü gerçekten de buraya geldiklerinden itibaren birçok keyifli mekanı gezip karar verme şansına sahipler. Altınından ayakkabısına, işte çiçeğinden diğer bütün ihtiyaçlarına kadar tüm ihtiyaçlarını tek bir mekanda alabilme lüksüne sahipler eğer Wedding World AVM'ye geldilerse.
Evet.
Ama biz burada henüz yeniyiz çünkü bizim ana merkezimiz Avcılar'da, yıllara varan tecrübenin Avcılar'da 15 yıl evvel bizlerle buluşması var Tuna Gelinlik Moda Evi olarak ve biz bu keyifli geçmişi biraz daha sizden dinleyelim.
Avcılar'da, evet.
Selma Hanım, diyelim ki kaç yıllık bir geçmiş sonrasında Tuna Gelinlik Moda Evi doğdu?
40 yıllık bir geçmiş sonrasında Tuna Gelinlik doğdu. <clears throat> Daha önce kendi çapımda işler yapıyordum. Daha sonra bir yer açmayı düşündüm.
Yılların bilgi birikimi galiba, değil mi?
Yılların birikimiyle, evet, tecrübesiyle, bilgisiyle, birikimiyle Tuna Gelinliği kurdum. Kızlarımıza güzel şeyler yapıyoruz.
Değil mi? Bir anneyiz her şeyden öte.
Onları mutlu ediyoruz. Tabii, tabii ki onlar benim kızlarım, onlar benim çocuklarım gibi.
<laughs>
Onları mutlu görünce ben de çok mutlu oluyorum. Sonuçta bir şey çıkarıyorsunuz ortaya.
Değil mi? Çünkü en özel günümüzde gerçekten bizlerlesiniz.
Evet, özel günler tabii, tabii. Çok özel günleri kızların. Onun için elimizden geldiği kadar tecrübemizi ortaya koyarak mümkün olduğunca onların istekleri doğrultusunda iş çıkarmaya çalışıyoruz. Hani bir şeyi çok güzel yapmaktan ziyade onların isteğini yapmak daha uygun benim için. Onların tercihini, onların isteğini diledikleri gibi. Çünkü o zaman daha mutlu oluyorlar.
Değil mi?
Evet, gönülleri, evet, evet, düşünceleri tabii, tabii.
Gönüllerinde yatan bir model vardır her genç kızın. Kesinlikle onları sizlerle paylaşıyorlar.
Evet, evet.
Belki bu 3, 4, 5 modelin bir karması bile olabiliyor.
Evet, karması oluyor tabii, öyle çok yaptığımız oluyor.
<laughs>
Birkaç modeli bir kombin ediyoruz.
Kendi özel modelleri ortaya çıkmış oluyor. Biraz onlar söylüyorlar, biraz ben onlara yardımcı oluyorum. Ortaya bir şeyler çıkarıyoruz.
Değil mi? Bu muhteşem modeller nasıl yaratılıyor bu arada öğrenmiş olduk.
Evet. Evet. Evet, öyle yapıyoruz.
Peki efendim, burada gerekirse gecenizi gündüzünüze katarak zamanında hizmet vermenin ayrıcalığını yaşıyoruz eğer Tuna Gelinliğe başvurmuşsak.
Evet. Evet.
Çünkü burada zaman çok çok önemli, kızımız çok çok önemli.
Çok önemli. Tabii. Evet.
Çünkü o günü stressiz yaşasın istiyorsunuz.
Yaşaması gerekiyor.
Değil mi? Hem yılların tecrübesi olarak.
Tabii, tabii. Hem onların fiziklerine gidecek, kendilerine yakışacak modeli çıkarmaya çalışıyoruz. Hem de dediğiniz gibi zamanında, gününde yetişmesi gerekiyor. Özel bir gün çünkü o aksatmamız mümkün değil. Onun için geceleri de çalıştığımız oluyor. Yoğunluk olduğu zamanlar. Onları mutlu etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Değil mi? Peki efendim, yani sağlıklı bir şekilde sizden hizmet alabilmek için hem sizi strese sokmamak adına hem de sevgili gelin adayının kendisini daha huzurlu hissetmesi adına en az ne kadar ay evvelden başvurmamız gerekir?
En az 1,5-2 ay evvelden başvurmak gerekir.
Değil mi?
Özellikle yaz aylarında daha yoğun olduğu için 1,5-2 ay öncesinden başvurmak gerekiyor.
Ki sonrasında stres yaşamadan, çünkü en az bir hafta evvelden teslim ediyorsunuz ki hani herhangi bir şey çıkmasın diye.
Tabii, tabii daha rahat dikilebilmesi için tabii ediliyor. Evet, evet, evet. Bir de bazı modeller daha ağır oluyor. Onların dikimi de işlemesi de daha uzun sürdüğü için zaman lazım.
Zaman anlamında değil mi?
Tabii onlara da zaman lazım. Aceleye getirmemek gerekir. Özel bir gündür, özel bir kıyafettir gelinlik. Aceleye getirmemek açısından vaktinde zamanında sipariş verilmesi daha uygun olur.
Değil mi efendim? Bir de şimdi biraz evvel de sizin de vurguladığınız gibi 3-4 modelin bir de bunun üstüne kendi hayallerinin buraya yansıması oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu anlamda da elimizde ne kadar kumaş tedariki olursa olsun istenilen modellerde farklı kumaşları alma zamanı olmuş oluyor.
Tabii. Zamanı oluyor tabii.
Taşlı isteyebiliyorlar, çiçekli isteyebiliyorlar, güpürlü isteyebiliyorlar.
Tabii. Tabii.
Bu yani yelpaze o kadar geniş ki bu anlamda da size biraz da alışveriş için bir zaman kalması gerekiyor.
Çok geniş, çok geniş. Tabii. Tabii.
Çünkü istenilen modelde kuyruklusu var, kuyruksuzu var, duvaklısı var, duvaklısı var değil mi?
Evet. Hepsi var. Hepsi var. Evet. Kızların tercihleri çok farklı.
Taçlısı var, taçsızı var, çiçeklisi, yani o kadar geniş ki yani aslında siz diyorsunuz ki burada Selma Çarkçı olarak yılların tecrübesiyle sizler hayal edin, bizler dikelim değil mi efendim yani?
Evet. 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 Biz dikelim tabii. Tabii. Hayalinizi gerçekleştirelim.
<clears throat> Değil mi? Peki efendim, burada dikiş anlamında çok itinalı bir şekilde çalışıyorsunuz.
İstediğiniz gibi. Evet. Evet. O konuda
Yılların tecrübeli elleri bizlere bu güzel modelleri kavuşturan ama gene de tabii ki bu bir ekip işi ve hemen soruyoruz, diyoruz ki kaç kişilik bir kadro?
sağ olun. Teşekkür ederim. Ekip işi. Tabii. Tabii. Biz 3 kişilik bir kadroyuz normalde, fakat yoğun olduğu zaman kadromuza ilaveler de oluyor. 2-3 kişi daha ilave edebiliyoruz.
Değil mi?
Ayrıca işlemecimiz var. O da ayrı.
Her şey kontrol altında yani.
Yoğunluğa göre tabii kontrol altında tabii ki.
<laughs> Şimdi
Çünkü kızların istekleri, tercihleri çok farklı. Onları gerçekleştirmek için ister istemez ekip olması gerekiyor.
işte bu yüzden de 1,5-2 aylık zaman dilimi en doğru zaman dilimi diyoruz ki.
Tabii tek olmuyor. Tabii, tabii. En doğru zamandır. Benim için en doğru zamandır.
Peki efendim, şimdi 15 yıllık bir tecrübe var.
Evet.
Yani daha evvelini hiç söylemiyorum.
Evet.
Açılış anlamında söylüyorum.
Evet.
Tuna Gelinlik Moda Evi olarak söylüyorum. Ve sonrasında da buraya Wedding World'e bir geçiş oldu.
Evet.
Burada da gene bu ayrıcalığı gene sunmak istiyorsunuz buradaki gelen sevgili konuklarınıza.
Tabii. Tabii buyursunlar.
Ne kadardır buradasınız?
Yaklaşık 6 aydır buradayım. Yeni olduğumuz için burada bazı eksiklerimiz var. Fakat zaman içinde burasında oturacağını inanıyorum.
Değil mi? Wedding World'le birlikte Tuna Gelinlik Moda Evi de genişleyecek.
Evet. Tabii, tabii. Burası da gelişecek inşallah. Gelişecek. Çeşitli modeller koyacağız.
Değil mi? Burada bir showroom'umuz var çünkü muhteşem modeller bizlerle.
Şimdi sezon başlıyor. Showroom'umuz var. Daha modellerimizi de çoğaltacağız kısmet olursa.
Hemen bunu sormak istiyorum, çok özür dileyerek.
Buyur.
Şimdi burada modeller var.
Estağfurullah.
Burada çünkü sevgili gelin adaylarımız yani ani kararlar da verebiliyorlar. <laughs> Ve bu anlamda da bizim elimizdeki hazır modelleri de burada satın alma lüksüne sahipler.
Verebiliyorlar, evet. Tabii, sahipler.
Bunu da birazcık açar mıyız efendim?
Ne bakımdan yani?
Çünkü birçok modelleri burada kavuşturuyoruz.
Tabii ki modelimiz tabii, tabii.
Gelerek hani bunlar showroomlarda genelde modeldir, beğenirsiniz ya aynısından yaptırırsınız ya da ne bileyim ilavelerle değiştirirsiniz.
Evet. Evet, evet.
Ama böyle yapma şansları olduğu gibi beğendikleri modeli alma şansları da var.
Alma şansları da var.
Bunu bildirmek istiyorum, değil mi?
Tabii işte modelimiz, şimdi modellerimizi çoğaltacağız dememin sebebi de o.
Değil mi? Onu vurguladık.
Bazen tabii bazen hazır model almak istiyorlar.
Ha?
Hani beğendiklerini anında almak istiyorlar. Onun için çeşitli modeller olması gerekiyor. Modellerimizi çoğaltıyoruz. Beğendiklerini anında alabiliyorlar veya üzerlerinde ufak tefek değişikliklerle, oynamalarla onları rahatlıkla alabilirler.
Değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Askısı olabilir, iki askı ilave, çiçeksi olabilir, çiçek ilave, taş vesaire falan. Biz de hemen <clears throat> değil mi?
Zevklerine göre.
Ayarlamaları yapıyoruz.
Evet, evet, ayarlama yapıyoruz.
Burada sizi yakalamışken hemen tabii ben de sormak istiyorum izninizle.
Buyurun.
Diyorum ki 2013 düğün vakti yaklaşıyor.
Estağfurullah, buyurun. Evet.
Biz genç kızları diyorum, yani genç kızlarımızı demek daha doğru olacak.
Evet. Evet.
Neler bekliyor? Hangi modeller var?
Bu sene genelde tüllerle çalışılan modeller yoğunlukta çok fazla. Tül ve dantel ağırlıklı modeller. Çok kabarık olmayan modeller revaçta. Fakat tercihe göre herkesin zevki farklı olduğu için kabarık modeller de arada gidiyor.
Renklerde neler var Selma Hanım?
Renklerde kırık beyaz daha yoğun ağırlıkta, bazen beyaz da isteniyor.
Ağırlıkta.
Fakat kırık beyaz daha çok.
Peki gelelim nişanlıklarımıza. Çünkü biliyorum ki burada sırf gelinlik alma şansı değil, nişanlık ve abiye olarak da bizlere aynı hizmeti sunuyorsunuz.
Evet, buyurun. Tabii, tabii. Evet.
Tüm özel günlerimizde bizlerle olduğunuz için tekrar teşekkür ederek soruyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Gelinliklerde renkler neler?
Gelinliklerde kırık beyaz.
Ay pardon, nişanlıklarda.
Nişanlıklarda mint yeşili. Çok revaçta, çok tutulan bir renk bu sene. Mint yeşili ve yavru ağzı.
Daha çok ağırlıkta. Fakat tercihe göre, herkesin zevkine göre çeşitli renklerde kullanılabiliyor. Kişiye özel diktiğimiz zaman istediği rengi kullanıyoruz. Fakat yoğunluk olarak mint yeşili.
Şu an. Peki efendim diğer sektörleri olduğu gibi hani diyoruz ki dizi sektörü de sizi etkiledi mi?
Etkiledi. Evet, etkiledi. Dizi sektörü etkiledi. Her dizide bir modacı, her dizide bir gelinlikçi, bir terzi var. O açıdan etkiliyor. Etkiliyor.
Yani oradaki modelleri sizlerden talep ediyorlar değil mi?
Tabii, tabii. Ediyorlar, kesinlikle ediyorlar. <laughs> Ediyorlar oradaki modelleri. Bazen hiç olmayacak şeyleri de talep ediyorlar. Yani kendilerine gitmeyecek, uymayacak modelleri de talep ediyorlar. Biz onları daha yumuşatarak, onların bedenlerine uydurarak yapmaya çalışıyoruz.
Hallediyoruz değil mi?
Evet, evet, evet.
Yılların tecrübesi burada çok önem kazanıyor.
Önemli, önemli. Evet.
Kırmadan gayet keyifli bir şekilde gönüllerine uyduruyoruz bütün istediklerini.
Tabii bir şekilde çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Evet.
Biz de çok teşekkür ediyoruz Tuna Gelinlik Moda Evi olarak.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Yıllardır bizlerlesiniz. Aynı kaliteyle, aynı başarılarla uzun yıllar bizlerle olmanızı dileyerek soruyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Diyoruz ki hedefler arasında neler var?
Hedefler arasında işte kızları mutlu etmek. Yani tabii insanlar para için çalışırlar ama ben kendi açımdan o anda parayı düşünmüyorum. O kızların mutlu olmasını düşünüyorum. O mutlu oldukları zaman ben de mutlu oluyorum. Hedefim tabii ki daha ilerletmek, daha genişletmek, büyütmek.
Değil mi? Sanıyorum modelleri çoğaltarak genç kızlarımıza daha keyifli anlar yaşatmak galiba.
Tabii ki yani çoğaltmak, tabii hizmet etmek, tabii yaşatmak, daha güzel hizmet etmek. Onlar mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum işte.
Vallahi inşallah bu duygu ve düşüncelerinizle, bu heyecanınızla uzun yıllar bizlerle olursunuz.
İnşallah, inşallah. Allah sağlık verdiği sürece bu işi yapmayı diliyorum, istiyorum.
Biz de size başarılarla dolu nice nice seneler diliyoruz ama hep bu güler yüzle birlikte.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın efendim.
Sağ olun. Kızlarımızı bekliyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Buyursun gelsinler. <laughs>
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Wedding World AVM'den, Tuna Gelinlik ve Moda Evi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli röportajdan sonra artık gelinlik deyince, nişanlık deyince, abiye deyince adres belli diyoruz. Tuna Gelinlik ve Moda Evi. Söz merkez stüdyolarında.